Emrim çu sevdenemo herrem herre. Emrim çu sevdenemo mekebri meke. Emrim çu sevdenemo herrem herre. Emrim çu sevdenemo mekebri meke. Mekebri meke seri xwerake şamil meske. Mekebri meke seri xwerake şamil meske.
Dağına baksanıza ya. Üf, ne güzel değil mi? Mükemmel o kadar ne güzel ya, mükemmel bu. Böyle bir şey olamaz kardeşim ya. Hani şu güzelliğe, şu güzelliğe bakın hele bir hele bakın. Tepeden bizi izliyor gibi. Ağrı Dağı'nda bir kuş olsaydım, Okan yazı yazarken noktası da ben olaydım. Diğer dağlara da kar yağmış ama o kadar değil tabi. Ağrı Dağı'nın görüntüsü apayrı bir güzel. Apayrı apayrı. Bu arada arabalar geliyor ama olsun gelsinler. Ben bu görüntüyü kaçıramam. Burada bisikletliyim. Ah güzelim Ağrı Dağı'nı ah. Böyle seni kameraya almak, yaşamak ne güzel ya. Eskiden değerini bilmiyorduk ama gurbete çıkınca anladık değerini. Sen bizim için affedilmezsin ya. Güzelim güzelim bir tanem. En büyük değerlimsin sen. Sana şiirler vaat ediyorum.